Alabilecek mi İsmail Koç?
İsmail Koç mu? Hüseyin Gümüşalan mı değerli güreş severler? Zorluyor.
Hüseyin Gümüşalan bastırırsa puan alabilir.
Hüseyin Gümüşalan gündemi atacak.
Zordur, bastı günde.
İnanılır gibi değil şimdi.
Hüseyin Gümüşalan kazanıyor.
Vay vay vay.
Ne acayipti. Müthişti. Final müsabakasını kazanmışçasına seviniyor Hüseyin Gümüşalan.
İnanılır gibi değil.
Büyük hayal kırıklığı yaşıyor İsmail Koç.
Geçen yılın tarihi Kırkpınar Başpehlivan finalisti İsmail Koç ikinci turda veda ediyor tarihi Edirne Kırkpınar Sarayiçi Meydanı'nda ve yeni bir yıldız mı doğdu? Türk Yağlı Güreşi'nin yeni Koca Yusuf lakaplı Hüseyin Gümüşalan son 16'da değerli güreş severler.
İşte Hüseyin Gümüşalan'ın sevinci. Hüseyin Gümüşalan final müsabakasını kazanmışçasına sevindi. Gerçekten de müthiş bir künde attı. İnanılmazdı.
Kündeyle beraber kündeden oradan keçi dikmesine döndü.
Doğrusu. Ve çok alkış oluyor. Tezahüratlar Hüseyin Gümüşalan için. İşte bitişi yeniş bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Ne güç gösterisi ama Hüseyin Gümüşalan'dan. İyice kavruyor rakibini. Paçadan yakalamış İsmail Koç ama asla yeterli olmuyor. Ve müthiş bir atış, Hüseyin Gümüşalan müsabakadan üstün ayrılıyor.
Bir yıldız Şaban Yılmaz veda ederken yeni bir yıldız doğurdu tarihi Edirne Kırkpınar Sarayiçi Meydanı.
Ne güzel tespit ettin Recep Tosun. Hayatın gerçeğiymişçesine bir tür hayatın yansıması oldu Kırkpınar'da, Er Meydanı'nda.
Faruk, bu ikinci tur bittikten sonra bu az önce Şaban